Hepinize selamlar. Bugün yine çekilişli bir videoyla karşınızdayım. Şimdi burada bugün yine iki tane farklı kulaklık görüyorsunuz. Bunlar Polosmart'ın P G M on iki ve P G M on üç isimli kulaklıkları. Bu videoda bu kulaklıkların incelemelerini yapacağız. Ben zaten daha önce kullandım, test ettim, deneyimledim. Sizlere deneyimlerimden de bahsediyor olacağım bu videoda. Ama incelemeye geçmeden hemen söyleyeyim. Bu iki kulaklıktan bir tanesini de sizlere hediye ediyor olacağım. Çekilişe katılım koşullarını da videonun ilerleyen dakikalarında sizlere anlatıyor olacağım. İsterseniz vakit kaybetmeden gelin kulaklıklarımızın incelemelerine geçelim.
On a new adventure. On a new adventure. On a new adventure.
Evet, şimdi burada Polosmart'ın Hellfire ve Raptor isimli oyuncu kulaklıklarını görüyoruz. Bu ikisi birbirine yakın fiyatlarda ve aslında hemen hemen aynı segmentteki kulaklıklar olduğunu söyleyebilirim. Videonun içerisinde bu iki kulaklığın karşılaştırmalarını da yapıyor olacağım. Şimdi hemen Hellfire'la başlayalım. Şöyle kutu tasarımına baktığımız zaman yan taraftan saydam bir şekilde kulaklığımızı görebiliyoruz. Bunun olması güzel. Ben bu tarz kutu tasarımlarını seviyorum. En azından kulaklığı canlı bir şekilde almadan önce görebiliyoruz. Tabi artık günümüzde pandeminin de yardımıyla genelde online'da alışveriş yapıyoruz. Gidip bir yerden almıyoruz ama yine gözümüzle görüp almak istediğimizde bu şekilde bir seçenek olması güzel. Ön tarafta kulaklığımızın resmi bulunuyor. Alt tarafa geçtiğimizde yedi nokta bir sanal surround teknolojisinden, Deep Bass teknolojisinden ve R G B aydınlatmasından bahsedilmiş. Kutumuzun arka tarafına geçtiğimizde burada teknik detaylarını görüyoruz. Üst tarafta öne çıkan özelliklerinden bahsedilmiş ve alt tarafta da konforlu kafa bandına vurgu yapıldığını görüyoruz. Ben zaten kutuyu açıp incelediğim için hemen kulaklığı kutu içerisinden çıkartalım. Şöyle kulaklığımızı çıkarttığımızda kutu içerisinde bir de küçük bir kullanım kılavuzu ve garanti belgesi sanırım çıkıyor. Şöyle göreceğiniz üzere küçücük, bayağı küçük bir kullanım kılavuzu ve garanti belgesi. Belki de gördüğüm en küçük kullanım kılavuzu olabilir. Bu şekilde bir belge çıkıyor. Biliyorsunuz ki bunlar çok önemli. Bunları siz detaylıca okuyorsunuz. O yüzden bunu atmayın. Şimdi gelelim kulaklığa. Hemen buradan çıkartalım bunu da. Şu alt taraftan da kabloyu kurtarıyorum yine. Ve kulaklığımız bizleri bu şekilde karşılıyor. Şimdi hemen bunun incelemesine geçmeden önce isterseniz gelin bir de Raptor'u kutusundan çıkartalım. Sonra teknik detaylarına, özelliklerine bakalım. Şimdi yine bunun da kutusunu açıyorum.
Bunun özellikle üst tarafındaki bandı sökmedim. Videoda birlikte sökelim diye. Yine az önce Hellfire'da olduğu gibi burada da küçücük bir kullanım kılavuzu ve garanti belgesi bizleri karşılıyor. Ne yapacağınızı biliyorsunuz. Hemen bunu da kutusundan kurtarıyorum. Ve bu da bizleri bu şekilde karşılıyor. Hemen şu üst taraftaki poşetlerini de birlikte sökelim. Böyle poşetleri videoda sökmek çok hoşuma gidiyor. Evet, şimdi iki kulaklığımız da bu şekilde karşımızda. Burada öncelikle Raptor'la başlıyorum. Raptor'un kablosunu söktüğümde, yani P G M on üç olan versiyonu, şöyle göreceğiniz üzere örgü yapıda bir kablo olduğunu burada görüyoruz. iki nokta iki metre uzunluğunda uzun bir kablo ve üzerinde de şöyle bir kontrolcü bulunuyor. Yine U S B ucuna baktığınızda da altın kaplı bir uç olmadığını görüyoruz. Geçelim Hellfire'a. Hellfire'ın da yine kablosunu söküyorum. Bu kabloda örgü yapı bulunmuyor Raptor'un aksine. Burada yine normal bildiğimiz plastik kablo ama bayağı kalın ve dayanıklı bir kablo olduğunu söyleyebilirim. Kolay kolay başına bir zarar gelmez. Ve bu kablomuzda da kontrolcü bulunmuyor. Aslında iki kulaklık arasındaki en temel farklardan bir tanesi de Hellfire'da bir kontrolcünün bulunmaması, onun aksine Raptor'da kontrolcünün bulunuyor olması. Yine U S B ucunuza baktığımızda Raptor'unkiyle benzer bir yapıda. Şimdi hepsini kutusundan çıkartıp bağladığımıza göre Hellfire'la başlayalım. Sonra da en sonunda karşılaştırmalarını yapıyor olacağım. Hellfire'ın üst tarafına baktığımızda şöyle Polosmart'ın burada bir logosunu, markasını görüyoruz. Üst taraftan şöyle gördüğünüz gibi şerit halinde tellerimiz geçiyor ve buradaki kafa bandına baktığınızda bayağı esnek yapıda bir kafa bandı olduğunu söyleyebilirim. Kulaklığımızı şöyle gördüğünüz gibi esnetiyorum. Herhangi bir sıkıntı yaşamıyorum bu esnetme sırasında. Hellfire'ın yan tarafına geçtiğimizde burada bir alev desenli R G B aydınlatma olduğunu görüyoruz. R G B aydınlatma bence yeterli. Böyle çok müthiş bir homojen dağılım yok ama gerçekten bu fiyat skalasında yeterli bir aydınlatma olduğunu söyleyebilirim. Bunun haricinde arka kısmına geçtiğimizde burada da bir ses tekerleği olduğunu görüyoruz. Bunu kafanıza taktığınızda çok rahat bir şekilde buradan sesi kısıp açabiliyorsunuz. Bunun olması artı bir özellik. Bunun haricinde kulak pedlerimize baktığımızda bayağı geniş ve rahat kulak pedleri olduğunu söyleyebilirim. Özellikle Hellfire'ı kafanıza taktığınızda bayağı rahat bir şekilde kulağınızı kavradığını net bir şekilde söyleyebilirim. Ben gayet rahat ettim bu kulaklıkta. Yine mikrofonumuza bakacak olursak on üç buçuk santimetre uzunluğunda oynar başlıklı bir mikrofon olduğunu söyleyebilirim. Şöyle istediğiniz yöne oynatıp hareket ettirebiliyorsunuz. Zaten mikrofon testine de ilerleyen dakikalarda geçeceğiz. Şimdi bu kulaklıkta en beğendiğim özelliklerden bir tanesi de bu başların oynar başlıklı olması. Yani kafanız sizin ne kadar büyük olursa olsun, ne kadar yamuk olursa olsun bunu rahat bir şekilde böyle oynatıp kullanabiliyorsunuz. Mesela çok kilo aldığınızda eğer yanaklarınız şişiyorsa özellikle mesela üst tarafa da vuracaktır.
Bunu rahat bir şekilde oynatıp kafanıza göre ayarlayabiliyorsunuz. Bence bu güzel bir özellik. Ve bu arada bu özelliği birçok kulaklıkta da görmüyoruz. Bu da aklınızda bulunsun. Hellfire'ın teknik özelliklerine de bakacak olursak yedi nokta bir sanal surround'ı destekleyen bir kulaklık ve elli milimetrelik sürücüleri bulunuyor bu kulaklığın. Yine Deep Bass teknolojisini içerisinde barındıran kulaklığımız üç yüz gram ağırlığında. Özellikle Hellfire'ın bass kalitesi bence Raptor'a göre bir tık daha ilerideydi. Bu da aklınızda bulunsun. Şimdi gelin bir de Raptor'un incelemesine geçelim. Polosmart P G M on üç Raptor ismindeki kulaklığımızda bu şekilde üst tarafa baktığımızda buradan yine alüminyum tellerin geçtiğini görüyoruz. Yine diğerinde olduğu gibi burada da bir Polosmart yazısı, logosu bulunan kafa bandı olduğunu görüyoruz. Ancak buradaki işlemeli deri şeklinde bir kafa bandı olduğunu söyleyebilirim. Yine esneklik yapısından herhangi bir sıkıntı yok. Bu da gayet esnek. Şöyle kafanıza taktığınızda birçok kafayla uyumlu şekilde oturacaktır. Bunun haricinde yan taraftaki aydınlatmana geçtiğimizde burada pençe izi gibi bir R G B aydınlatma olduğunu görüyoruz. Bu R G B aydınlatmanın ön tarafında böyle telli ve desenli bir yapı yerleştirmişler ki bence kulaklığa güzel bir hava katmış, farklı bir havası oluşmuş kulaklığın. Kulaklığımızın iç kısmında pedlerine geçtiğimiz zaman pedlerimizin burada çok çok böyle geniş pedler olmadığını söyleyebilirim. En azından Hellfire'a göre daha ince pedler burada tercih edilmiş ve yine Hellfire'ın pedlerinin bir tık daha yumuşak olduğunu söyleyebilirim. Burada ona nazaran bir tık daha böyle çok hafif bir sert ped kullanılmış. Kulaklığı kafanıza taktığınızda oturuyor mu? Evet, kafanıza oturuyor ama Hellfire'ın biraz daha iyi kavrama hissiyatı olduğunu söyleyebilirim. Burada hafif boşluklar kalabiliyor. Özellikle şu alt kısımda hafif boşluklar kalabiliyor. Ama kafanıza uzun süre taktığınızda, ben mesela iki saat boyunca oyun oynadım. iki saat boyunca herhangi bir ağrısızı hissetmedim kulaklarımda veya yine başımın üst tarafında herhangi bir ağrısızı hissetmedim. Yani rahat bir kulaklık olduğunu söyleyebilirim. Bunun haricinde mikrofonumuza geldiğimizde burada yine oynar başlıklı bir mikrofon var ve yine mikrofonumuzun ön tarafında da kırmızı bir aydınlatma olduğunu görüyoruz. Bu kulaklıkta öne çıkan detaylardan bir tanesi örgü yapıdaki kablo olmuştu ve bir diğeri de gördüğünüz gibi kablomuzda bulunan kumanda. Burada bir ses tekerleği bulunuyor. Bu ses tekerleğine basarak kulaklığımızın sesini açıp kapatabiliyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi burada döndürerek bunu çok rahat kullanabiliyoruz. Ben bu tarz tekerlekli yapıları seviyorum. Bunun haricinde R G B aydınlatmayı açıp kapatabileceğimiz bir de tuş bulunuyor. Bu R G B aydınlatmayı açıp kapattığımızda gördüğünüz gibi mikrofonumuzun da ışığı açılıp kapanıyor. Burada kontrolcümüzün üzerinde bir de mikrofonu açıp kapatabileceğimiz bir tuş bulunuyor. Ancak bu tuşu açıp kapattığımızda mikrofonumuz açılıp kapansa da önündeki aydınlatma açılıp kapanmıyor. Bu da aklınızda bulunsun. Aslında burada mikrofonu kapattığımızda aydınlatma sönse ve mikrofonu açtığımızda aydınlatma tekrar aktif olsaydı çok daha iyi olurdu. Bu şekilde mikrofonun ışığına bakarak mikrofonun kapalı mı açık mı olduğunu anlayabilirdik. Ama bu şekilde bir teknoloji burada kullanılmamış. P G M on üç Raptor'un da teknik detaylarına bakacak olursak yedi nokta bir sanal surround'ı desteklediğini görüyoruz ve elli milimetrelik sürücüleri barındırıyor. İçerisinde bu kulaklık Hellfire'dan yirmi gram daha hafif, yani iki yüz seksen gram ağırlığında olduğunu görüyoruz bu kulaklığın. Şimdi gelin iki kulaklığın da ses testine geçelim. Ben hemen telifsiz bir müzik açıyorum ve sırasıyla sizlere dinleteceğim. Evet, şu anda Windows üzerinden sesi fullledim ve yine kulaklığımızın kontrolcüsü üzerinden de sesi fullledim. Full ayarlarda sesi dinleyeceksiniz. Müziği başlatıyorum.
Şu an ses dışarıya geliyor mu bilmiyorum. Geliyorsa yorumlarda yazın. Evet, P G M on üç Raptor'un ses testi bu şekildeydi. Şimdi gelin bir de Hellfire'a geçelim. Evet, Hellfire üzerinde de sesi fullledim ve teste başlıyoruz. Yine ses dışarıya çok fazla geliyorsa yazın. Ben mesela şu an dışarıdan herhangi bir ses alamıyorum ve ses şiddeti bayağı yüksek. Evet, Hellfire'ın da ses testi bu şekildeydi. Bana soracak olursanız ikisi arasında hangisi daha iyi ses şiddetine sahip? Ses yüksekliği ve şiddeti olarak Hellfire bence bir tık daha ileride. Özellikle basları bence bir tık daha kuvvetli Raptor'a göre. Şimdi isterseniz bir de gelin mikrofon testimize geçelim. Evet, şu anda sesimi Polosmart S G M on üç yani Raptor isimli kulaklığın mikrofonundan duyuyorsunuz. Sesim bu şekilde geliyor. Mikrofonu ağzımdan uzaklaştırdığımda ses böyle ve yine mikrofonu ağzıma yaklaştırdığımda da ses bu şekilde geliyor. Evet, şu anda sesimi Polosmart P G M on iki Hellfire isimli oyuncu kulaklığının mikrofonundan duyuyorsunuz. Mikrofonu ağzımdan uzaklaştırdığımda ses bu şekilde ve yine ağzıma yaklaştırdığımda da ses bu şekilde geliyor. Evet, her iki kulaklığın da mikrofon testini dinlediniz. Siz hangisini daha çok beğendiniz? Yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi de kulaklıkların fiyatına geçecek olursak P G M on üç yani Raptor modeli yüz doksan dokuz T L'ye satılıyor. Yine Hellfire'a geldiğimizde de burada da yüz yetmiş beş T L'lik bir fiyat olduğunu görüyoruz. Arada yaklaşık yirmi beş T L'lik fiyat farkı var. yirmi beş T L'lik fiyat farkında bizlere Raptor ne gibi avantajlar sunuyor? Birincisi örgü yapıda iki nokta iki metre uzunluğunda dayanıklı bir kablo. İkinci artısı ise kumanda üzerinden kontrol imkanı. Bu iki artı özellik için ekstra yirmi beş T L gerek var mı? Bunu artık siz karar vereceksiniz. Ben burada incelemelerini ve anlatımlarını yaptım. Peki fiyat olarak kulaklıkları değerlendirdiğimizde piyasaya göre nasıl kalıyor? Kulaklıklar bence fiyat performans noktasında gerçekten iyi kalıyorlar. Ben özellikle kullandığım süre boyunca özellikle Hellfire'dan bayağı memnun kaldım. Ve yüz yetmiş beş T L'lik bir fiyata baktığımızda yedi nokta bir sanal surround'lı bir kulaklık bulmak artık çok zor. Zaten dolar kurunu biliyorsunuz uçtu gitti. Özellikle iki yüz yirmi T L'nin altına inen yedi nokta bir sanal surround'a sahip kulaklık sayısı yok denebilecek kadar az. Dolayısıyla yüz yetmiş beş T L'ye bu kulaklık değer. Yine iki yüz T L'ye de bu kulaklık değer. Dolayısıyla fiyat performans anlamında iyi kulaklıklar olduğunu söyleyebilirim. Bu kulaklıklardan bir tanesini sizlere hediye edeceğimi söylemiştim. Ben burada P G M on iki Hellfire modelini sizlere hediye edeceğim. Çekilişe katılmak için yapmanız gerekenler de çok basit. İlk olarak kanalıma abone olup bildirimleri açmanız gerekiyor.
Bildirimleri açtıktan sonra da bu videoya like atıyorsunuz ve aşağıya bir yorum yapıyorsunuz. Ancak yorumun yanında Instagram veya mail adreslerinizi yazmayın. YouTube bunları spam olarak algılıyor ve otomatik olarak siliyor. O yüzden çekilişe katılamayabilirsiniz. Yorumlar kısmında ürünler hakkında bir yorum yapın. Daha sonra çekiliş açıklandığında ben yorumunuza cevap vereceğim ve kazanan kişiye o şekilde iletişime geçeceğim. Yine bunun haricinde Instagram'dan da Polosmart'ın Instagram hesabını takip etmeniz gerekiyor. Onu da açıklama kısmına bıraktım. Açıklama kısmında ürünlerin linkleri de bulunuyor. O linklere tıklayarak ürünleri inceleyebilir veya satın alabilirsiniz. Dediğim gibi Instagram hesaplarını da aşağıya bıraktım. O açıklamadaki linke tıklayarak Instagram hesaplarına da ulaşabilirsiniz. Benim kulaklıklar hakkında söyleyebileceğim şeyler bu kadar. Eğer video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşene dek hoşça kalın.
Let me go on a new adventure.
Bay bay.